Şimdi de e, parçalanması itibariyle Altın Orda Devleti'nden sonra Kırım Hanlığı var bakın. Kırım, Kazan, Nogay, Astarhan, Sibir ve Kasım Hanlıkları var. E, hangisi yoktur diye sorabilir. Bu bir soru tipi mesela karşımıza çıkabilir. Kırım Hanlığı önemli çünkü Osmanlı'ya bağlılığını bildiren ve uzun yıllar boyunca da e, Osmanlı Devleti'nin adeta bir Müslüman devletiymiş gibi e, yaşayan e, bir yeri biliyorsunuz. E, bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması'yla Osmanlı Devleti Kırım'ı maalesef tamamen kaybediyor. Kurucusu Hacı Giray. Zaten Osmanlı e, hükümdarları Giray Hanedanı'ndan e, kişileri seçiyor ki bunlar zaten ne diyoruz biz e, şeyle imtiyazlı eyalet statüsünde olacaklar. E, Bahçesaray ise devletlerinin başkenti. E, Küçük Kaynarca Anlaşması ile bağımsız oluyorlar. bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması ile de Rusya'ya bağlanıyorlar. Kırım'ın tamamen kaybedilmesi derse bin yedi yüz doksan iki Yaş Anlaşması'yla. Bağımsız olmasından kastettiği şey şu. Kendilerine ait bağımsız bir devlet kurmalarından bahsetmiyoruz arkadaşlar. Şöyle anlatayım. Osmanlı'da anlatacağım. Biz Kırım hanlarını Osmanlı hanedanlarındaki hükümdarlar tarafından tayin ediliyor. Giraylardan genelde Giray hanedanlığından seçiliyorlar. Bağımsız olmasıyla artık Osmanlı padişahları tarafından onaylanan hanlarının olmadığı anlamına geliyor. Bu anlamda bağımsızlar. Yani kimin iktidara geleceği bağımsız bir şekilde gerçekleşiyor. Bağımsız bir devlet kurmuyorlar yoksa. Yani, yani bağımsız kavramı burada e, onların bağımsız bambaşka bir devlet kurması anlamına gelmiyor. Sadece kimden bağımsızlar artık? Osmanlı'dan bağımsızlar. Bu anlamda kullanılan bir bağımsız oldu kavramı söz konusu. Sonra ardından e, Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile e, Osmanlı Devleti e, haklarından, yani halifelik haklarından vazgeçiyor. En sonunda bin yedi yüz doksan ikideki Yaş Anlaşması'yla da Kırım'ın tamamen Rusya'ya ait olduğunu kabul etmek zorunda kalıyor bu yüzden de. E, bunları zaten Osmanlı Devleti'nde, Osmanlı tarihinde ayrıca çok ayrıntılı bir şekilde zaten konuşacağız. Bundan başka Astarhan Hanlığımız da var. Ejderhan Hanlığı olarak da biliniyor. Astarhan merkezli, kurulduğu yerden ismini almış. Kurucusu Kasım Han'dır arkadaşlar ve sonraki süreçte zaten bakın bin beş yüz elli dört yılında da Rusya'ya bağlanmış arkadaşlar. Ee, İkinci Selim dönemine denk gelir. Size en büyük tavsiyem şu canlarım. Herhangi bir tarihte bir şey vermişim mesela. Şimdi bin beş yüz elli dörtte tahtta kim var? İkinci Selim var. Yani bunu kendiniz kafanızdan bilmiyorsanız araştırıp yazın. Yani bir e, çağdaşlaşma, Osmanlı'nın çağdaşı hangi dönemde ne olmuş falan. Bunu mutlaka yapın, daha önce de söylemiştim. Kazan Hanlığımız var bundan başka. Ulu Muhammed Han tarafından kurulmuş. Bu da yine bin beş yüz elli ikide ikinci Selim dönemine yine denk gelir. dördüncü İvan tarafından Rusya'ya bağlanmış ki Rusya'nın zaten siyasi birliğini sağlıyorlar. üçüncü İvan döneminde ilk kez Büyük Rus Devleti, Rusya kuruluyor. dördüncü İvan ise kendisini ilk Rus imparatoru ilan edecek olan adam ki zaten Avrupa tarihine bütün ayrıntılarını vereceğim.
Ardından Kasım Hanlığı var arkadaşlar. Ka-, ismini kurucusundan zaten almış. Yine, e, bin altı yüz seksen bire kadar Rus Knezliği olarak kalmış. Daha sonra da Ruslara bağlanmış. Rus Knezlikleri beylikler gibi düşünebilirsiniz. Osmanlı'ya bağlı olan beylikler gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, bin altı yüz seksen bir on yedinci yüzyılda, e, yani dördüncü Murat birinci İbrahim dönemine falan denk gelen bir dönem. Oldukça ileriki bir dönem. Küçüm Hanlığı var. Sonra Sibir Hanlığı olarak da bilinir. Kurucusu Toybuga. Kurucularını bilmemizde fayda var arkadaşlar ki zaten, e, Küçüm Han oldukça meşhur. İslamiyet, e, de kabul edenlerden birisi. Ama onlar da bin altı yüz seksen üç yılında yine Rusya'ya bağlanmışlar. Nogay Hanlığımız var. Emir Nogay tarafından kurulmuş. Yani, e, komutanlardan bir tanesi tarafından Saraycık şehrinde kurulmuş arkadaşlar. Bugün Kazakistan'da Türk çoğunluğu fazla. E, bu yüzden de zaten çoğunluğunda Kıpçaklar oluşturmuş. Bunlar içerisinde en Türk hangisi? En Türk Nogay, en Müslüman ise Kırım Hanlığı'dır diye düşünebilirsiniz. Kurucularını ve çağdaşlarını mutlaka bilmeye çalışın. Bundan başka çeşitli böyle küçük küçük, e, hanlıklar, beyliklerin, e, tarihlerinden bahsedeceğiz. Bunlardan birisi Şeybaniler arkadaşlar. E, bakın bin dört yüz yirmi sekiz ve bin beş yüz doksan sekiz yıllarında, yani, e, Fatih, şöyle anlatayım pardon, ikinci Murat'tan, e, üçüncü Murat dönemine kadar, e, var olmuşlar. Oldukça uzun bir zaman, yani Kanuni'yi falan görmüşler adamlar. Fatih'i görmüşler falan filan yani. Batı Türkistan'da, e, yani Karahanların merkezinde kurulmuşlar. Günümüzdeki Özbeklerin ataları olarak kabul ediliyor. Sorarsa bunu sorar. Bak, bugünkü Özbeklerin ataları olarak, olarak sorabilir arkadaşlar. Timur Devleti'nin yıkılmasında yine etkili olmuş. Şeybaniler yine ülke hanedanının ortak malı anlayışını kabul ettiği için, yani veraset uygulaması dolayısıyla parçalanmış. Parçalanmasıyla birlikte topraklarında Hive, Buhara ve Hokand hanlıkları kurulmuş. Ne yapar bana? Üçünü de verir öncüllü. bir, iki, üç diye. Hive, Buhara, Hokand veya Hive, Buhara, Küçüm falan gibi koyar. Siz burada hangilerinin Şeybanilerin yıkılmasıyla kurulan hanlıklar arasında vardır ya da yoktur ya da tam tersini sorabilir arkadaşlar. Bahadır Han döneminde e, bakın onun döneminde Hive Hanlığı ile ilgili önemli bir hem adam yönetici, yani iktidarda olan kişi, hem de aynı zamanda bir tarihçi arkadaşlar. E, hanlığından önce İran'da eğitim görmüş ve Hive onun döneminde yükselme döneminde en parlak dönemini yaşamış. Şecere-i Terakime, yani Türklerin Soy Kütüğü adlı ünlü bir eseri var arkadaşlar. Yani Türklerin şecerelerini tutan kişi aynı zamanda. Kazak Hanlığımız var. O da e, Altın Ordu'nun yıkılmasıyla birlikte. Ay, bir dakika, ne oldu?
Ops, heh, tamam. Altın Ordu'nun yıkılmasıyla birlikte Cengiz Han'ın e, oğlu olan Cuci'nin e, ailesine bağlı diğer beyliklerden birisi olan Teke Temür ailesine mensup Cani Bey ve Kerey tarafından kurulmuş. Sorar mı? Asla sormaz arkadaşlar. E, bu da bir Türk hanlığı. Hanlığını, Kazak hanlığını bak sorarsa ancak bunu sor. Bak maksimum diyorum size. Maksimum soracağı soru bu. Kazak hanlığı büyük cüz, orta cüz ve küçük cüz olmak üzere üçe ayrılarak yönetilmiş. Şunu soracak size. Diyecek ki e, Türkistan bölgesinde ülkesini cüzlere ayırarak yöneten hanlık aşağıdakilerden hangisidir? Kazak hanlığını sorarsa böyle sorar. Kimse de yapamaz. Herkes uçar yani. Oh çok güzel olur ama benim çocuklarım yapar. Anlaştık mı? Başka bir şey çıkmaz yani. Kerey, Merey, Cani Bey falan. Eh, salla gitsin. Cüzleri bil. Benim için yeterli. Sonra Azerbaycan'da bakın bin yedi yüz kırk yedi bin sekiz yüz kırk dörtten bahsediyoruz. Yani artık hmm, şey üçüncü Selim'den önce hatta e, birinci Abdülhamit'ten tutun hmm, birinci Abdülmecit'e kadar olan dönemden bahsediyorum. E, bakın burada bunlar da bağımsız Türk hanlıkları, İran bölgesindeki Safevi Hanedanı, ardından Avşarlar ve sonra da Kaçarlar İran'ı yöneten hanedanlardır. Bunu bilin. İran bölgesini yöneten hanedanlar sırasıyla İran coğrafyasında biliyorsunuz bin beş yüz ikide Safeviler kuruluyor. Safevilerden sonra Afşarlar, ardından da Kaçarlar İran'da hakimiyet kuruyorlar. Ee, İran'la imzalanan Gülistan ve Türkmençay anlaşmalarıyla Rusya İmparatorluğu'nun egemenliği altına giriyorlar arkadaşlar ki zaten sonrasında bin sekiz yüz kırk dörtten bin dokuz yüz doksan bire kadar Rusya'nın egemenliği altında kalacaklar. bin dokuz yüz doksan birde e, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Azerbaycan'da bağımsız bir devlet olarak kurulacak. Eskiden Azerbaycan'la İran bölgesi, İran coğrafyası birlikte zaten yani aynı bütün bir coğrafya. Mesela İran dediğinizde Azerbaycan topraklarını da içerisine alan bir coğrafyadan bahsediyorduk yani. Hindistan'da kurulan devletlere baktığımızda ise Gazneli Mahmut'tan zaten hepimiz haberdarız. Ee, on yedi tane sefer düzenliyor Hindistan'a. Bundan sonra Hindistan'ın İslamlaşmasını sağlıyor ve Afganistan'ın günümüzdeki, e, özür diliyorum, günümüzdeki Pakistan'ın temellerini atıyor. bin dokuz yüz kırk yedi itibariyle kurulan, e, Pakistan Devleti'nin Muhammed Ali bin Cinnah'la birlikte. Hindistan bölgesinde Gaznelilerden sonra Delhi Türk Sultanlığı, ardından ise Babürler kuruluyor ki e, Babürler Devleti'nde de biliyorsunuz İngiltere'nin artık, e, şeyini görüyoruz. E, kolonilerini, koloniciliğini görüyoruz. Delhi'de, e, yine Gur Devleti'nin, Gurluların komutanlarından Kutbettin Aybek tarafından kuruluyor arkadaşlar.
E, bu adam da bir Türk. Tamam mı? Yani Gurlular biliyorsunuz Afganistan'ın yerli halkıydı. O, oradaki Türk komutanlardan bir tanesi. E, sonra ardından Babürler tarafından ortadan kaldırılıyorlar. Yani kronolojik olarak bileceğiz. Babür Şahların, yani kurucusundan ismini alıyor zaten. Nitekim Babür Şah tarafından kuruluyor. Devlet ise Afganistan, Hindistan ve bugünkü Pakistan topraklarında kuruluyor. E, o dönemde Pakistan diye bir devlet yok. Tıpkı e, şeyde Hindistan'ın başkenti olan Agra şehrinde kurulmuş bileceğiz. Mutlaka bileceğiz arkadaşlar. Ancak daha sonra İngilizlerle e, İngilizlerin sömürgesi altına giriyorlar maalesef ki. İslamlaşmasında Gazneli Mahmut oldukça etkili. Bununla beraber Babürname adlı bir eser var. Türkçe bir eser arkadaşlar. Mimarisi e, oldukça önemli. Dünyanın harikalarından bir tanesi olan e, Mümtaz Mahal'in eşi Şah Cihan adına yaptığı Taç Mahal adlı eser oldukça önemlidir. E, dünyanın yedi harikasından bir tanesi olarak da biliyorsunuz ki Hindistan'da, Agra'da kabul edilmekte ki burada bakın fotoğrafını da verdik. Bir şey, nasıl diyelim, anıt mezar özelliği gösteriyor arkadaşlar. E, mimari eseriyle ilgili özellikler verdim. Mimar Sinan'ın öğrencilerinden birisi Mehmet İsa ve Mehmet İsmail Efendi tarafından e, yapılıyor. Hattatı ise yani e, mimaride kullanılan hat eserlerini ise Serdar Efendi yapmış arkadaşlar. Diğer ayrıntılar çıkar mı bilmiyorum. Şöyle bir zaten notları göndereceğim. Akikti, Sedefti, Firuze ezberleme sakın. E, ama Mimar Sinan'ın öğrencisi, öğrencileri tarafından e, şey yapıldığını e, yapıldığını mutlaka bilelim. Onun harici geçelim yani. Çok biz çünkü sanat tarihçisi değiliz. Ve tabii ki Safevi Devleti'ne geldik. bin beş yüz iki bin yedi yüz otuz altı yılları arasında var olmuş bir devlet. Akkoyunlu Devleti'nin e, Osmanlı Fatih tarafından yıkılmasıyla birlikte ortaya çıkan İran'da Şii kökenli, yani Osmanlı'dan farklı bir mezhepte olan bir Türk devleti. Şah İsmail Türk kökenli bir adam. Hatayi mahlasını kullanıyor aynı zamanda. Ee, bu yüzden mahlasını da mutlaka bilelim Türk olduğu özelliğiyle birlikte. Ee, Uzun Hasan'ın ailesinden geliyor Şah İsmail. Bu bölgede Uzun Hasan'ın e, ölmesi üzerine Doğu Anadolu bölgesi ve İran'da Şiilerin aynı zamanda atası olmuştur Şah İsmail. Nitekim Şahkulu ayaklanmasına destek veren, Doğu Anadolu'da Şahkulu ayaklanmasının ikinci Bayezid döneminde çıkmasına sebep olan adamdır arkadaşlar. Başkentleri tabii ki Tebriz'dir. Osmanlı Devleti İran coğrafyasında tam hakimiyet hiçbir zaman kuramamış arkadaşlar. İlk kez e, şeyde söyle söyleyin şunu. Hmm, iki, Kanuni Sultan Süleyman döneminde ilk kez İran üzerine sefer yapılıyor. Adı ne? Irakeyn Seferi. Irakeyn. Irakeyn, İran ötesi anlamına geliyor. Irakeyn Seferi'nin hemen arkasından ilk kez bin beş yüz elli beşte Amasya Anlaşması imzalanıyor. Amasya Anlaşması Kanuni Sultan Süleyman döneminde. E, yapılan bu anlaşmayla İran'la ilk kez bir anlaşma yapılmış oluyor. Aynen. E, bundan önce bin beş yüz on dörtte, bin beş yüz on dörtte Çaldıran Savaşı var ki zaten Yavuz Sultan Selim döneminde konuşacağız. İran'la yapılan, Safevi Devleti ile yapılan nitekim ilk savaş olacak arkadaşlar. Ee, onların çıkardığı e, şey, ne diyorlar ona? İsyan sebebiyle, Şahkulu ayaklanması sebebiyle yapılan savaştır. Şahkulu ayaklanması ikinci Bayezid döneminde, Çaldıran Savaşı ise Yavuz Sultan Selim döneminde. Irakeyn Seferi Kanuni Sultan Süleyman ve Şah Tahmasp döneminde, Şah İsmail de ölüyor artık ve bin beş yüz elli beş Amasya Anlaşması'yla İran'la yapılan ilk anlaşma özelliğine sahip olacak. Yine Şah Tahmasp'la yapılan Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki anlaşma. Osmanlı'nın İran seferleri e, daha sonra bin beş yüz doksanda Ferhat Paşa Anlaşması'yla tekrar gündeme gelecek. O da üçüncü Murat dönemine de denk geleceğiz arkadaşlar. Daha sonra işte e, bin altı yüz, bin altı yüz on ikideki e, Nasuh Paşa Anlaşması e, birinci Ahmet döneminde, bin altı yüz on sekizdeki e, Serav Anlaşması yine birinci Ahmet dönemindeki, sonra bin altı yüz otuz dokuzdaki e, Kasr-ı Şirin ve bin altı yüz kırk ikideki e, şey Kerden dediğimiz ikinci Kasr-ı Şirin Anlaşması'yla bunlar devam edecek. Evet, aynen öyle Selma'cığım, aferin canım benim. Evet, tamam mıyız arkadaşlar? Böyle devam ediyoruz tabii ki. Ee, yani İran, e, Osmanlı-İran münasebetleri yükselme döneminde başlamış. Yükselmeye kadar bir sıkıntımız yok. Çünkü bu bölgede Akkoyunlar falan var. Sonra Kanuni itib-, şey, e, Yavuz Sultan Selim'in Çaldıran Savaşı itibariyle e, devam ediyor ama e, Kanuni'nin Irakeyn Seferi ve anlaşması, Amasya Anlaşması e, Kanuni'nin batı batıya, batı yönlü seferler yapmak istemesinden kaynaklanıyor. İran'la anlaşıp sizle mi uğraşacağım lan deyip adam batıya doğru, biliyorsunuz Kızıl Elma'ya ulaşma hedefi var. Ee, bununla beraber bir de İran'ı elimizde tutamıyoruz. Zagros Dağları var arkadaşlar. Biz mesela Bağdat'a giriyoruz, Tebriz'e kadar ilerliyoruz. Fakat hiç karşımıza doğru düzgün bir ordu çıkmıyor. Bir meydan muharebesi yapamıyoruz. Oralara küçük küçük yeniçerileri yerleştiriyoruz, e, şeyleri, kalelerine falan. Ama biz e, Osmanlı'nın asıl ordusu geri çekildikten sonra Tebriz'in arkasından e, İran orduları bir çıkıyor. Osmanlı'yı da ortadan kaldırıyor. Tekrar e, şey yapıyorlar, bölgeye yerleşiyorlar. Bu yüzden bizim Bağdat fethimiz hiç böyle bir kalıcı olmamış. E, Bağdat Fatihi olarak hem Kanuni'yi hem de e, dördüncü Murat'ı biliriz. Revan Seferi'yle mesela. E, ama dediğim gibi bunun e, temel sebebi e, İran'la aramızdaki Zagros Dağları'nın aramızda sınır olmasından kaynaklanıyor ve Osmanlı'nın bu bölgede kalıcı olamamasına sebep oluyor. Devletin kuruluşunda Şamlı, Tekeli, Dulkadirli, Afşarlar, Kaçarlar, Varsaklar, Humuslular gibi çeşitli Türkmen boyları etkili olmuş. Yani Türkmen aşiretleri sayesinde kurulmuş. Bu yüzden de Türk devleti olarak Safevileri kabul ediyoruz. Hatayi mahlasını zaten Şah İsmail bizzat kullanmış ve böyle şiirler yazmış. Yavuz Sultan Selim de mektuplaşmaları zaten oldukça ünlüdür. Ve on sekizinci yüzyılın sonlarına doğru, ikinci yarısında diyelim daha doğrusu, Safevi Hanedanlığı sona ermiş. İran bölgesinde e, evet o bölgede de evet varlar. E, şey de var Sümeyye. E, Erzincan, Kayseri e, ve civar Sivas. Bu bölgelerde de bu Şah Kulu ayaklanması var ya, oldukça etkili olmuş. Şii kökenli olarak bu bölgelerde de oldukça etkili olmuşlar. Akkoyunlu Devleti'nin yıkılması burada e, sebep oluyor aslında. Şeybani, Safeviler, Afşarlar, Kaçarlar gibi bunların hepsi bakın Türk hanedanları. Aşağıdakilerden hangisi e, İran'da hakimiyet kuran Türk hanedanları arasında yer almaz gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Buna mutlaka dikkat edelim. O yüzden bu bilgiyi bilmekte fayda var. Evet, Türk İslam devletlerinde kültür uygarlığa bakacağız şimdi. Devlet yönetiminde zaten ne var arkadaşlar? İşte veraset uygulaması var. Ülke hanedanının ortak malıdır anlayışı var. Ee, şeyde kut anlayışı var biliyorsunuz ki. Bununla beraber hadi bakalım ikili devlet yönetimini kullanan son Türk devleti hangisiydi? İki Cevabım bir, iki ve üç. Bebeklerim hatırlayın. Karahanlarla Gazneliler arasında Yusuf Kadirhan ve Gazneli Mahmut arasında e, bin yirmi beşte Maveraünnehir görüşmeleri yapılmıştı. Bunu kim için yapmışlardı? Kime karşı? Büyük Selçuklu'ya karşı yapmışlardı. Büyük Selçuklu Devleti'nde Aslan Yabgu Kalincar Kalesi'ne hapsedilmişti. Mahmut onu almıştı. Demek ki Karahanlı, Gazneli, Büyük Selçuklu aynı dönemde, aynı anda yaşamış. Ama mesela verdim ben buraya Anadolu Selçuklu. Karahanlı, Gazneli, Anadolu Selçuklu dersem Karahanlı, Gazneli çağdaş ama Anadolu Selçuklu onların döneminde yoktur. Tamam mı? Bakın lütfen kronoloji, dönemler, kimin zamanında kim vardı? Buna biraz kafa yormanızı istiyorum. Tamam mı? Bu bizim için önemli. Cevabım hangileri çağdaş? bir, iki ve üç olacak arkadaşlar. Diğer, evet, devlet yönetiminde İslamiyet öncesi Türk Devletleri Teşkilatı'na birebir benziyor arkadaşlar. Merkez teşkilatında tabii ki hükümdar var. Hakan olan kişi, e, padişah. Artık adına ne derseniz bu saatten sonra. Saray ve hükümet var. E, kurultay vardı İslamiyet öncesi Türk devletlerinde. Burada da benzer bir şekilde çeşitli e, şeylerimiz var. Nasıl diyeyim size? Hükümdar değil ama e, pardon kurultay değil adı ama çeşitli divanlarımız artık var. Bazı sebeplerle buluşmaları üzerine çeşitli divan toplantılarını yapıyorlar arkadaşlar, tamam mı? Evet, e, hükümdar, bakın merkez teşkilatından bazı hükümdar tabii ki son söz sahibi olan kişi, ülkeyi korumakla sorumlu, ülke idaresinde önemli olan kişi. E, Sultanül Azam, Sultanül Muazzam gibi ünvanlarda kullanmışlar. Özellikle ne demiştim size? Sultanül Azam ve Sultanül Muazzam e, ünvanlarını en çok kim kullanıyordu? Hangi hükümdarda, hangi devlette görmüştüm ben?
Mesela Karalar, İlikler falan bunlar kimde var? Karahanlılar'da vardı. Ee, Key ünvanı Anadolu Selçuklu'da vardı. Sultanül Azam, Sultanül Muazzam Harizmşahlar'da var. Tamam. En çok kullanan e, hükümdarlar Harizmşah hükümdarları. E, bununla beraber halifelerin de ünvanlar verdiğini biliyoruz. Karahanlılar ise bakın Han, Kadir, Buğra, Kara, İlik, İlikhanlar Devleti olarak da biliniyor zaten biliyorsunuz. Bu şekilde de kullanmışlar ünvanları ki Gaznelilerde de ilk kez, öncelikle ilk kez Gazneli Mahmut Sultan ünvanına haiz oluyor. Ee, ve ardından da Selçuklu hükümdarları da Horasan bölgesine hakimiyet kurdukları için onlar da bu ünvanları kullanmaya başlıyorlar. Peki hadi bana söyle. Cumartesimiz böyle geçecek bak. Hadi bana söyle Cumar şey e, hmm, Horasan bölgesinde hakimiyet kuran Gaznelilerden sonraki Türk devleti hangisi? Horasan bölgesine hakimiyet kuran Gaznelilerden sonraki Türk devleti hangisi ve hangi hükümdar döneminde? Evet, Büyük Selçuklu Devleti hangi hükümdar döneminde Horasan hakimiyetini sağlamışlar? Bak adam normal sorsa yaparsın. Horasan dedi mi patlarsın. Ne var? Hayır bebeğim. Tuğrul Bey. bin kırk Dandanakan. Büyük Selçuklu Devleti hangi hükümdar döneminde e, şeye sahip olmuş Horasan bölgesine? Tuğrul Bey döneminde. Hangi savaşla Horasan idaresini almıştır derse ay ne güzel soru olur. Tatlı. Çok kolay. Oturup ağlarsınız. Dandanakan Savaşı. Tamam mı arkadaşlar? Lan ben bu Dandanakan'ı nasıl yapamadım dersiniz. Ben de sizi kırbaçlarım zaten. Bak böyle soracak Ö S Y M, tamam mı? Ne soracağı belli. O yüzden bu tarz çok bariz olan şeyleri mutlaka bileceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Sultan ünvanını Gazneli Mahmut kullanmış. O zaman şöyle düşün. Yine Karahanlı Gazneli Büyük Selçuklu Devleti'ni verdi. bir, iki, üç diye öncüllü. Yukarıdaki e, Türk İslam devletlerinin hükümdarlarından hangisi ya da hangileri Sultan ünvanını kullanmıştır derse ne diyeceksiniz o zaman? Hangileri? Gazneliler ve Büyük Selçuklular değil mi canlarım? Karahanlılarda daha sultan ünvanı yokmuş. Bak böyle gelecek. Ö A B T deyip de siz orada kitaplarınızda gördüğünüz abuk subuk antin kuntin şeylere takılmayın. Soru gelirse böyle gelecek. Tamam, dediğim gibi çıkar. Ya ne dersem çıkıyor ya. Rahat olun siz. Ne dersem çıkıyor. Tövbe yarabbim. Müneccim değilim de yirmi birinci yılım. Teşekkürler. iki bin on üçten beri Ö A B T anlatıyorum arkadaşlar. Siz rahat olun. Güvenin bana yani. Evet bak hep böyle. Yani ne istiyorum biliyor musunuz? Ö S Y M de bunu istiyor. Kafanı çalıştır. Böyle bir bağlı düşün yani. Burada bu varsa burada da bu mu var? Ezbere gitmeni istemiyor. Kafanda bazı şeyleri oturtmanızı, bağlamanızı istiyor arkadaşlar. Bak al. K ünvanı. Kimde vardı? Anadolu Selçuklu Devleti. Çıkmış sınav sorusu. A Y T'de sordu. K P S S'de sormadı daha. K ünvanı dedi. Anadolu Selçuklu hükümdarları ekseriyetle kullanır. Bunun temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Farsçanın etkisinde kalmaları dedi. Yarın öbür gün sana çevirir çocuğum. Der ki atıyorum. İlk Türk İslam devletlerinde kullanılan hükümdar ünvanları arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmazlar? K ünvanı var mı? Ama şöyle derse. Mesela ne verelim?
Ee, kara. Tamam, karayı verdim. Ondan sultanı verdim. Tamam bak, sultanı verdim. Hanı verdim. Ondan sonra e, keyi verdim. Bir de ne vereyim? Mesela atıyorum. Yabgu'yu verdim. Şimdi burada cevabım ne olur? Tabii ki Yabgu olur. Değil mi arkadaşlar? Türk İslam hükümdarları tarafından kullanılmayan ünvan olarak ne olur? Yabgu olur. Geç. Ama karayı verdim, sultanı verdim, hanı verdim, keyi verdim. Bir de e, padişahı verdim. O zaman Türk İslam devletleri hükümdarları arasında kullanılmayan e, ünvan hangisi olur? O zaman key olur. Neden? İstisna olmuş olur. Çünkü sadece kim var? Yani o da Türk İslam devletleri hükümdarlarından ama sadece Anadolu Selçuklu Devleti hükümdarları kullanmış. Şey gibi düşünün. Uygurlar, çok az zamanım kaldı bu arada. Uygurlar gibi düşünün. Uygurlar yerleşik hayata geçmişler. Ama bütün e, İslamiyet öncesi Türk devletleri yerleşik hayatı geçmiştir dersem doğru mu? Tabii ki yanlış. Değil mi arkadaşlar? Böyle düşünmenizi istiyorum. Yani bir istisna bütün hepsine genelleme olmaz arkadaşlar. Burada da aynı şey geçerli. Evet, bir ara veriyorum. Yorulmadıysanız.